Başım döndü kızım, otur artık.
Oturamam ana.
O vakit ev temizle.
Bu evi temizlesen olur, temizlemesen olur ana. Altı üstü tenekeden bir dam işte.
Bak hele bak. Evlenince ne yapacaksın kız?
Hizmetçi tutarım.
Şu benim ırgat defterini getiriver hele. Beni soran olursa kayfa de.
Pis domuz. Aklı sıra beni kontrol etmeye geldi.
İşte Hafız Efendi'nin rüyası tamı tamına böyle Reşit Efendi.
Allah Allah. Demek Zat-ı Kibriya'nın emri ilahileriyle Ramazan Efendi Güllü kızla evlenecek öyle mi?
Evet, rüya böyle. Sen şimdi usulen Cemşir'in ağzını bir ara bakalım.
Sen hiç merak etme ha. Ben böyle hayırlı, böyle mübarek bir iş için bir dakika durmam. Acele ettin ha.
Cemşir'e bir sor bakalım. Kızı kaça vermeye razı olacak?
Vallahi ağam, ortancasını 500'e verdiydi. Onun bir büyüğünü de 650'ye vermişti. Ama şimdi malum Güllü kız hepsinden güzel. Alımlı da. Sonra Cemşir ağam da en çok bu kızını sever. Nasıl etsek ki?
Canım yuvarlak hesap. Bine bitirelim şu işi.
Ben senin için bir iyilik yapacağım ağam. Sen hiç tasa etme. Güle güle ağam, güle güle.
Hadi hoşça kal.
Güle güle ağam. Güle güle ağam. Allah! Cemşir. Cemşir. Cemşir! Cemşir! Cemşir evde mi?
Kahveye gitti.
Tüh.
Az önce buradaydı. Yetişemedin. Beni kontrol etmeye geldi.
Yavrum, seni ne demeye kontrol etsin ki? Senin kontrol edilecek neyin var ki?
Niye aradın babamı?
Lazım.
Neye lazım?
Hiç. Önemli bir şey değil. Madem öyle, ben bir kahveye gideyim. Hadi eyvallah.
Huylanıyorum ben bu heriften.
Niye?
Dilinin altında bir şey var. Boşuna aramıyor babama.
Yavrum, seni duyan da bir şey beller. Ortada fol yok, yumurta yok.
Var yok. Telaşını beğenmedim. Bak babam gelir de Güllü'nün ağzını ara derse sakın karışma. Sakın ha. Gelip kendileri arasınlar ağzımı. Bak sakın karışma. Ortada kalır rezil olursun.
Vallahi şaştım kaldım aranızda. Onlar bir deli, sen iki.
Yaptığım muska çok makbule geçti Hafız Efendi. Sağ ol, var ol.
Ne demek evladım? Sağlık da sıhhat de Allah'tan. Biz sadece aracıyız. Hadi Allah'a emanet ol.
Sen de, sen de. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Ne yapıyorsun Cemşir ağa?
Irgat hesabı yapıyorum Reşit kardeşim. Muzaffer Bey'in tarlaları için 100 adam lazım. Buldum buldum. Bulamadım aç kaldım.
De hadi gidiyoruz.
Nereye?
De hadi kalk kalk.
Nereye Reşit kardeş? Nereye Reşit kardeş?
Canımız nereye isterse oraya.
Ne oldu lan?
Başımıza devlet kuşu kondu Cemşir ağa, devlet.
Ulan yoksa...
De hadi hadi. Yasin emmi az önce bendeydi. Bu iş tamam ha.
Anam avradım olsun, benim kardeşimden yakınsın Reşit. Anlatsana.
Söze bizim mahalledeki kabak hafızdan başladı. Sözüm ona kabak gece rüyasında Hızır Aleyhisselam'ı görmüş. Falanmış da filanmış. <laughs>
Demokrasi nedir arkadaşlar? Halkımız demokrasinin ne olduğunu biliyor mu acaba?
Hayır, bilmiyor. Ama buna rağmen adı demokrat olan bir partiye akın etmekten de geri durmuyor. Çünkü bu partinin güçlü bir silahı var. Din adamlarıyla dini arkasına almış, halkı bunlarla kandırıyor ve bunu da gayet güzel beceriyor. Bu silahı onların elinden almalıyız aziz arkadaşlarım. İşte bu sebepten başta köy imamlarımız olmak üzere halkımızın üzerinde tesiri olan din adamlarıyla birlikte de temasa geçmeli.
Hangi din adamları? Doğru düzgün kaç din adamı var bu memlekette? Sizin yaptığınız gericiliğe taviz vermekten başka bir şey değil.
Muzaffer Bey, lütfen oturun yerinize. Ben size söz hakkı verdiğim zaman konuşursunuz.
Hayır efendim, susmayacağım. Daha dün sizin din adamı dediklerinizden biri çiftliğime kadar gelip beni uyduruk bir Mehdi Resul hikayesiyle kandırmaya kalkıştı. Bunların sistemli çalıştıkları aşikar değil mi?
Muzaffer Bey, lütfen.
Bence de doğru söylüyor. Bu tip adamlar pekala partinin içine de sızmış olabilir.
Zaten hiçbir zaman %100 yok olmadılar ki. Sindiler. Sadece sarığı çıkarıp silindir şapka giydiler. Evet, hükümet bunları kızıl tehlikeye karşı kullanıyor, kullanıyor ama bu gerici kuvvetin kıpırdanışına göz yummak ihanet değil mi? Hem de büyük bir ihanet.
Susmazsanız sizi dışarı çıkarmak zorunda kalacağım.
Gerek yok. Zaten daha fazla durmayacağım burada.
Muzaffer! Parti toplantısından mı?
Evet.
Yahu sana her zaman söylüyorum. Bırak şu modası geçmiş partiyi de sen bize gel.
Niçin? Bizim partinin sizinkinden bir farkı kaldı mı ki?
Sen meseleyi hiç anlamamışsın. Önemli olan ne partiler ne de parti tüzükleri.
Ya nedir?
Mühim olan senin benim menfaatlerimizdir.
Ne yazık ki ben dünyanın hala fikirlerle idare edildiğini düşünüyorum Paşazade.
Aksi halde...
Aksi halde gerçekten elimi sizin partide yıkamam lazım gelirdi.
Güle güle dostum, güle güle. Unutma, kapımız her zaman sana açık.
Akşam çiftliğe yemeğe gel. Belki fikirlerinle beni ikna edersin. Tabii kaldıysa.
Geleceğim, geleceğim.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.